Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın rahmeti, bereketi, ikramı ve ihsanı üzerinize ve üzerimize olsun. İnşallah bugün Risale-i Nur metin tahlillerine, e, derslerimize, incele, metin incelemesi derslerimize devam edeceğiz. Birinci pencerede kalmıştık. E, bugün de birinci pencereden başlayacağız. Birinci pencerede e, nasip olursa Hazreti Üstad'ın e, burada takip ettiği iki ilmi prensibi, metodu e, konuşacağız. E, bununla birlikte metnin mantığını çözmeye çalışacağız. Bir parça kelimelere dikkat edeceğiz. E, bir edep, bir edep, bir adab konusunda e, ve bununla birlikte yine alt tarafta Hazreti Üstad'ın iki ayrı e, delalet şeklini bize gösterecek. Bunları da inşallah anlatmaya gayret edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci pencere. Ee, öncelikle metni e, sati bir şekilde sona kadar bitireyim. Ondan sonra tekrar tahlilini yapalım inşallah. E, tabi bazı kelimelerin üzerine çizeceğim inşallah. Bir, bir müşahede, e, gözümüzle görüyoruz ki, gözlem yoluyla görüyoruz ki bütün eşya, bütün nesneler, bütün varlıklar bilinebilir her şeyden, özellikle zihayat olanların, canlıların pek çok muhtelif, e, farklı hacatı, ihtiyaçları ve pek çok mütenevvi, e, çeşitli metalibi, talepleri vardır. O matlapları, o hacetleri, o talepleri, o ihtiyaçları ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne, o muhtaçların kudreti yetişmez. Elleri ulaşamaz. Sen kendine bak. Zahiri ve batini hasselerin, göz, kulak, dil, burun gibi e, duyu organlarımızın, efendim fikir, hafıza, kuvve-i vahime gibi e, batini organlarımızın, kalp, vicdan gibi batini organlarımızın ve onların levazımatı ve onların gereği ve onların ihtiyacı ve onlara gerekli olan e, şeyler gibi senin elinin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Bütün zihayatları kendine kıyas et. İşte bütün onlar, o canlılar, bütün o canlılar ve o canlıların bütün talep ve ihtiyaçları birer birer vücubu vacibe şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi e, heyeti mecmuasıyla e, bütünüyle beraber de güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi o hal ve bu keyfiyet perde-i gayb arkasında bir vacibül vücudu, bir vahidi ehadı hem gayet kerim, rahim, mürebbi, müdebbir ünvanları içinde akla gösterir.
E, metin e, zor bir metin değil. E, yani lügat olarak, kelime olarak e, zor bir metin değil, anlaşılır bir metin. Onun için ilk önce şöyle hızlıca bir geçtim. Şimdi metin tahlilimize başlayalım. Öncelikle burada bir müşahede kelimesini çiziyoruz. Zira bu risalenin yazıldığı döneme gittiğimizde ve bu risalenin telifinden biraz önceki dönemlere baktığımızda e, felsefenin ve e, felsefecilerin e, müşahedeye dayalı, bilim adamlarının müşahedeye dayalı, tecrübeye dayalı, deneye dayalı bilgiyi esas aldıklarını görüyoruz. Müşahede ve tecrübenin dışında bir bilgiyi kabul etmediklerini görüyoruz. Bundan dolayıdır ki Risale-i Nur bütün risalelerinde büyük oranda kainatı ihata ederek derin, e, dikkatli, etraflıca okuduğunu görüyoruz. Hazreti Üstad kadar kainat kitabını okuyup kainat kitabından Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine delil ve burhan çıkaran çok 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 nadir insanlar olduğunu görüyoruz. Müşahedenin ve tecrübenin, e, müşahede ve tecrübenin dışında bir bilginin, bir bürhanın kabul edilmediği bir dönemde elbette Hazreti Üstad da müşahedeye dayalı burhanlar ortaya koyması gerekir ki o burhanlar red ve im, e, im, e, reddedilmesin, inkar edilmesin. Çünkü müşahedeye dayalı burhanları inkar etmek demek, müşahede ettiğiniz varlıkları, e, nesneleri, mevcudatı inkar etmeniz anlamına gelir ki bu da hiçbir cihetle akıl kârı değildir. Şimdi Hazreti Üstad diyor ki bizler gözümüzü açıp kainata baktıkça görüyoruz ki, gözlem yoluyla kainata baktıkça görüyoruz ki bütün nesnelerin, bütün varlıkların, bütün canlıların, özellikle bütün canlıların birbirinden farklı ihtiyaçlarını görüyoruz. Birbirinden farklı taleplerini görüyoruz. Çok çeşitli taleplerini görüyoruz. Ve biz bu taleplere ve bu ihtiyaçlara baktığımızda o canlılar bu talep ve ihtiyaçlarını, talep ve ihtiyaçlarını hiç ummadıkları yerden karşılandığını ve ihtiyaç ve talepleri hakkında e, ve bu ihtiyaç ve taleplerin giderilmesi hakkında en küçük bir bilgilerinin olmadığını ve bu konuda hiçbir şekilde güçlerinin yetişmediğini görüyoruz. Ve bu ihtiyaç ve talepler herkese münasip, yapısına münasip ve layık bir vakitte yerine getirildiğini görüyoruz. İmdada yetiştirildiğini görüyoruz diyor Hazreti Üstad. Şimdi burada bakınız ben e, konuşmak benim ihtiyacım, dinlemek de benim ihtiyacım. Ben konuşuyorum, şu anda dinleyenlerimiz var. E, dinlemek ve konuşmak ihtiyacını ele alalım. Şimdi konuşmak bir ihtiyaç ve Cenab-ı Hak şu anda bu kelimeleri benim üzerimde yaratmakla içimdeki manaları kelimelerle ben size ifade ediyorum. Bu metni yorumlamaya çalışıyorum. Peki konuşmanın mahiyetini biliyor muyum?
Bilmiyorum. E, bu e, konuşmanın, e, konuşma nimetinin, konuşma nimeti için gerekli olan havayı, havada gerekli olan atomları ve bu konuş bu konuşmanın bozulmadan, tahrif edilmeden, değiştirilmeden sizin gönüllerinize ulaştırılması gerek, e, gereken ortamı, ortamı benim hazırlamam, icat etmem söz konusu olabilir mi? Halbuki yapan bilir, ne yaptığını bilir. Ama ben yaptığım fiillerin daha iç yüzünden acizim. Bir iki isim takmakla, işte konuşmak şudur şudur demekle mahiyetini biliyor anlamına gelmez. Hayatın, hayat sahibi olduğunu biliyorum, şuur sahibi olduğumu biliyorum ama hayatın mahiyetini bilmiyorum. İşte Hazreti Üstad burada bize diyor ki işte es, eşya, özellikle canlılar, hele hele bu eşya bir de şuursuzsa, bir de e, akıl ve fikirden mahrumsa bütün bütün o ihtiyaçların gerçekten hiç ummadığınız yerden, hiç bilmediğiniz şekilde, hiç bilmediğiniz yollarla ve mahiyetini de bilmediğiniz şekilde ve sizin hiçbir şekilde gücünüzün ulaşamayacağı, gücünüzün yetmeyeceği şekilde sizin o ihtiyaçlarınız ve taleplerinizin giderildiğini Hazreti Üstad bize söylüyor. İşte burada ufak iki kelime edep, edebe dair, konuşma edebine dair Risale-i Nur'da bir edebi nazara vermek istiyorum. Hazreti Üstad Risale-i Nur'da cümleleri kurarken özneli cümle kullanmaya dikkat eder. Efendim yüklemleri kullanırken mesela şurada bir vakitte onlara verilmiş, onların imdadına gelmiş tarzında cümle kurmaz. Mümkün mertebe geçişli, ettirgen bir yapıyı kullanır. Edilgen bir yapıyı kullanmaz. Mesela imdada yetiştiriliyor. O ihtiyaçlar ve o talepler imdada yetiştiriliyor. Demek o mahlukat birinden destek alıyor. Demek imdada yetiştiren biri var. Onlara veriliyor. Demek veren birisi var, getiren birisi var. İşte biz de dilimize, dilimize kendi kendine oluşu ifade eden, tesadüfi, tesadüfi bir oluşu ifade eden yüklem kullanmaktan sakınmamız gerekiyor. Burada ben sadece şu iki kelimeyi dik-, dikkatinize arz ediyorum. Muhtelif hacat ve mütenevvi metalip. Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez ve elleri ulaşmaz. İşte burada Hazreti Üstad bütün varlıkların aciz penceresinden olayı değerlendirdi. Ama aciz penceresi de hangi noktada acizlik? Talep ve ihtiyaçlarını karşılama noktasındaki acizliğinden. Dolayısıyla biz herhangi bir eşyanın, herhangi bir varlığın, herhangi bir nesnenin ihtiyacını ve talebini tespit ettikten sonra O soracağımız soru şu: bu ihtiyaçları ve bu talepleri bu varlık karşılayabilir mi? Ama karşılandığını görüyoruz. O zaman diyeceğiz ki ya bu varlıkların ihtiyaçlarını bu varlıklar kendileri karşılıyorlar veya bu varlıkların dışından birisi karşılıyor bunları. Bu varlıkların dışında birisi karşılıyor. Ama ihtiyaçlara baktığımızda ve varlıkların iktidar ve kuvvetlerine, kudretlerine baktığımızda hayır, varlıkların sahip olduğu kuvvet ve kudret bu ihtiyaçları karşılamaktan acizdir, yetersizdir, güçleri yoktur. Öyleyse varlıklar kendi kendilerine ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar, taleplerini yerine getiremiyorlar. Demek o varlıkların dışında başka bir zat var ki onların ihtiyaçlarını gideriyor ve taleplerini karşıladığını anlıyoruz. Dolayısıyla burada ihtiyaç, ihtiyaç, talep, bu ihtiyaç ve talebi karşılamaktan aciz olan bir kudreti görüyoruz. Kudretsizliği, acizlik penceresini. Yani buraya biz acizlik penceresi veya ihtiyaç ve talep penceresi diye bir başlık koysak herhalde bir parça uygun düşer diye düşünüyorum. Evet. Sen kendine bak. Zahiri ve batini hasselerin ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Bütün ziyayatları kendine kıyas et. Hemen enfüsi, bakın yukarıda afaki delillerdi. Ayeti hatırlarsanız onlara biz ayetlerimizi afakta ve enfüste göstereceğiz dedi. Ayetin sıralamasına uygun önce afaki delilleri Hazreti Üstad zikretti. Şimdi enfüsi delile geldi. Ne dedi? Kendine bak dedi. Sende göz var, kulak var, burun var, dil var, yani tatma duygusu var. Bununla beraber hafıza var, efendim tefekkür var, akıl var, fikir var, kalp var, vicdan var. Peki bunların gereği ne? Her bir duyunun, her bir duygunun sayısız ihtiyaçları var, sayısız talepleri var. Benim gözüm görmesi için ziyaya ihtiyaç var. Eşyayı görmeye muhtaç. Dolayısıyla eşyanın varlığına ihtiyaç var. Bu e, eşyayı göre, görebilmesi için ziyaya ihtiyacı var. Ziya için güneşe ihtiyacı var. E, ziya ile beraber e, bu eşyanın o ziyayı yansıtma, e, yansıtması gerekir ki ben o eşyayı görebileyim. Ve o eşyayı gördüm ama onun varlık olduğunu, eşya olduğunu idrak edebilmem için fikre, idrake, akla ihtiyacım var. Yani biz kendimize baktığımızda her bir cihazımızın, her bir duyumuzun, her bir duygumuzun çok farklı, birbirinden çok farklı ve kendisinin de çok çeşitli ihtiyaçları olduğunu görüyoruz. Peki biz bu ihtiyaçlarımızın kaçını tedarik edebiliriz? Gelin biz sevdiklerimizi görmek, varlığı görmek, varlığı birbirinden ayırt edebilmek için hangimizin gücü fikri yaratmaya yeter, aklı icat etmeye yeter?
Hangimizin gücü güneşi icat etmeye yeter? Güneşten ışığı alıp dünyamıza getirip ışık vasıtasıyla eşyayı, varlığı, nesneleri görmeye yeter. Hangimizin gücü bulutlardan yağmuru sağıp aşağı indirmeye yeter? Kimin sözü toprağa geçip topraktan hububat ve mahsulatı çıkartıp ihtiyaçlarımızı e, giderebilir ki? Hiçbirimiz. İşte Hazreti Üstad diyor ki bak afakta böyle, e bir de enfüse baktın, kendine baktın, sonra bütün varlıkları kendine kıyas et. Kıyası bin nefs yap. Bak sen ki, bunu niçin Hazreti Üstad söylüyor? Sen ki, çünkü biz canlıların en donanımlısı, en yeteneklisi, en istidatlısı, en kabiliyetlisi biziz. Ben aciz isem evleviyetle diğer mahluklar kendi talep ve ihtiyaçlarını karşılamaktan acizdir. İşte size burhan. Şimdi işte bunlar, bütün bunlar, işte bütün onlar, yani bütün o canlılar ve o canlıların bütün ihtiyaçları ve canlıların iktidarsızlığı, güç, güçsüzlüğü, kudretsizliği birer birer vücubu vacibe şehadet ve vahdetine işaret ederler. Şimdi ben canlıların her birini teker teker ele alayım. Mesela bir insanı ele alalım. İnsan görmesini, tad almasını, yemesini, içmesini, işitmesini, bu ihtiyaçlarını karşılayacak iktidardan mahrum, kudretten mahrum. Peki bir insan Cenab-ı Hakk'ın vücubu, e, vücubu vacip, vacip olduğuna, vacibül vücut olduğuna şehadet eder mi? Evet eder. Bakınız ben muhtaç olarak bu dünyaya gönderildim. Ve benim bu ihtiyaç ve taleplerim giderildi. Ama benden önceki insanlar da muhtaç olarak gelmişti, giderildi, onlar da gitti. Bu asrın insanların, canlıların ihtiyaçları gideriliyor ve bunlar da ahirete gidecek. Benim arkamdan gelecek olan insan neslinin, canlıların da ihtiyaç ve talepleri var ve onların da iktidarları yok ama onların da bu talepleri gideriliyor. Bu neye benzer biliyor musunuz? Bir dere düşünün, gökte güneş var. Dere bir mağaradan çıksın ve bir mağarada son bulsun. Ama arada bir şey var, açıklık var. Mağaradan çıkan su güneşi gördüğü anda parlar, parıldar ve tekrar mağaraya girdiği zaman da kaybolur. O ışığı gider, o parıldaması gider. Ee, her karanlık yerden çıkıp parlayan bir damla parlaklığını kaybetmekle e, bize şunu ifade ediyor. Gökte daimi duran bir güneş var. Eğer güneş gökte sürekli durmasaydı, sönük olarak gelip ışıksız ve nursuz olarak gelen damlalar güneşi gördüğünde parlamazdı. İşte biz de diyoruz ki Muhtaç olan her bir canlının ihtiyacı giderilmesi, arkadan gelenlerin, muhtaç olarak gelenlerin ihtiyaç ve taleplerinin giderilmesi, daimi ihtiyaç gidereni, daimi talepleri yerine getireni, ifa edeni gösteriyor ki biz buna vacibül vücut diyoruz. Demek kendisi muhtaç olmayan, kendisi başkasına ihtiyaç arz etmeyen bir zat, bizzat var olan daimi bir zat olmalı ki bütün muhtaçların ihtiyaçlarını gideriyor. İşte biz böyle canlıları birer birer ele aldığımızda her biri vücubu vacibe şehadet ediyor. Peki vahdetine nasıl işaret eder? Evet, bütün fiilleri yapan bir tek zattır. Bütün canlıların, bütün nesnelerin, bütün varlıkların taleplerini ve ihtiyaçlarını gideren bir zattır. Neden? Çünkü intizam var. Münasip vakitte, uygun şekilde, layık bir vakitte, mekanda, zamanda karışmaksızın, karıştırmaksızın bu bütün ihtiyaçlar ve talepler gideriliyor. Eğer biz bu talep ve ihtiyaçları kendilerine bırakacak olursak, o zaman bütün kainata söz geçiren, ilim, irade ve kudret sahibi her bir varlığı bu sıfatlarla, bu sıfatlara sahip olarak kabul etmemiz lazım gelir. Madem alemde bir intizam var, madem küçücük bir görme fiilini, bir varlığı görmek için güneşi yaratmaya ihtiyaç var, bir sesi işittirebilmek için havayı yaratmaya ihtiyaç var ve biz bunlardan mahrumuz. Her bir varlık mahrum. Eğer biz bunu varlıkların kendisine verecek olursak bir ilahın bütün özelliklerini varlığa vermemiz lazım gelir. Hani malum bir işe çok eller karışırsa karışır deriz biz. İşte bu noktayı nazardan madem bütün mahlukatın ihtiyacı ve talepleri karıştırmaksızın, geciktirmeksizin, her birine münasip ve layık bir vakitte, münasip bir tarzda ihtiyacı olan şeyleri yetiştirmek elbette onları bilen, tanıyan, merhamet eden bir zatın varlığını bize gösterir. Bu bir delil. İkincisi, bunlar böyle birer birer şahittir. Peki bu bütün şehadet edenleri biz bir araya getirirsek, bu bütün şahitler, bütün canlılar, bütün varlıklarda yine Cenab-ı Hakk'ın var ve bir olduğunu, vacib-ül vücut olduğunu bize gösteriyor. Peki Hazreti Üstad burada birer birer vacib-i vücuda şehadet ve heyeti mecmuasıyla şehadet eder. Niçin dedi? Birer birer dedi. Çünkü siz hiçbir canlıda fert olarak, hiçbir fertte, hiçbir nesnede, hiçbir canlıda şirke yer bulamazsınız. Cenab-ı Hak var ve bir oluşunu her bir canlıda e, gösterdi. Her bir canlı onun varlığına ve birliğine birer delil, birer ayet oldu.
Hani hikayeyi hatırlarsanız her bir odada, e, o saraydaki her bir odadan e, padişahı gören ve gösteren bir pencere açıktı. İşte burada her bir canlının birer birer vücubu vacibe şehadeti ve vahde, vahdetine işareti bize gösteriyor ki hiçbir varlıkta, hiçbir varlıkta e, tesadüf yoktur, şirke yer yoktur. Peki heyeti mecmuasıyla bütünüyle baktığımızda, bütününde baktığımızda bütününde de yer yoktur. O zaman diyoruz ki alemin bütünü şirki reddettiği gibi her bir canlıdaki bu ayet de şirki reddeder. İşte bunun için Hazreti Üstad bu iki delili de ele almış oluyor. O hal ve bu keyfiyet perde-i gayb arkasında bir vacibül vücudu, varlığı zaruri olan, varlığı kendinden olan, varlığı ve bekası, ezeliyeti hiç kimseden olmayan, hiç kimseye bağlı olmayan bir zatın olduğunu bize gösteriyor. Bir vahidi ehadı gösteriyor. Bir vahidi gösteriyor, onun sıfatlarda bir eşi, benzeri, şeriki olmadığını bize gösteriyor. Onun sıfatlarına sahip e, sıfatları taşıyan ikinci bir varlığın olmadığını bize gösteriyor. Onun ehad olduğunu bize gösteriyor. E, yani Cenab-ı Hakk'ın zatında bir şeriki olmadığını bize ifade ediyor. Veya başka bir manayla, diğer bir ifadeyle Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının bütün kainatı kuşattığını, heyeti mecmuasıyla demesinin sebebi o, bütün kainatı kuşattığını, ehadı, ehad olduğunu gösteriyor. Yani bütün isim ve sıfatlarının her bir varlıkta tecelli ettiğini gösteriyor. Öyleyse isim ve sıfatları kainata söz geçiremeyen, kainat satında iş yapmayan ve bütün isim ve sıfatlarıyla her bir varlığın bütün ihtiyaçlarını göremeyen, yerine getiremeyen, taleplerini ifa edemeyen bir zat, bütün mahlukatın ilahı olma iddiasını ileri süremez. Bununla beraber gayet kerim, rahim, mürebbi, yani mahluka, şey, nesnelere ve varlıklara layık ihtiyaç ve talepleri vererek onları terbiye eden ve onların devam ve bekası için gerekli ihtiyaçları veren ve onların devam ve bekasını tehdit eden unsurları, unsurları kaldırarak tedbirini alan bir müdebbir ünvanları içinde bu faili bize gösteriyor. Peki ne için burada Hazreti Üstad vacibül vücudu, vahid, ehad, kerim, rahim, mürebbi, müdebbir isimlerini söyledi? Aslında yukarıdaki şu bir paragraf, koca bir paragraf biz sıksak, hulasası, özeti nedir desek, vacibül vücuttur, vahittir, ehattır, kerim, rahim, mürebbi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane isimdir.
Biz bu isimleri bir parça açtığımız zaman yukarıdaki şerh ortaya çıkıyor. Peki Hazreti Üstad burada isimleri niçin zikretti? Hatırlarsanız bu Risale'nin dört konusu vardı. Üçüncü konusu neydi? Cenab-ı Hakk'ın evsaf-ı rububiyetini ispattı. İşte burada Hazreti Üstad yukarıda bize fiilleri gösterdi. Bu fiillerden faili bize gösterdi ve dedi ki bu fail kerim olması lazım, rahim olması lazım, mürebbi müdebbir olması lazım, vahid olması lazım, ehad olması lazım, vacibül vücut olması lazım. Bu isim ve sıfatları taşımayan zat yukarıdaki fiilleri yapamaz. Ve buradan da bize şunu gösterdi Hazreti Üstad. Cenab-ı Hakk'ın isimlerinde de şeriki yok. Bu isimler gibi bütün kainata söz geçiren, bütün isimleriyle her bir ferdin imdadına koşturan, böyle isimleri üzerinde taşıyan ikinci bir zat yok. Dolayısıyla vacibül vücut gibi bir ünvanı, vahide ehad, kerim, rahim, mürebbi, müdebbir gibi ünvanları, isimleri göstermekle Cenab-ı Hakk'ın esmasında ve sıfatlarında şeriki olmadığını Hazreti Üstad bize göstermiş oldu. Şimdi burada Hazreti Üstad'ın metodolojisine bakalım. Önce mantığını çözelim, ondan sonra. Şimdi burada Hazreti Üstad bu metinde odaklandığı bir mantık var. Ne? E, nesnelerin, varlıkların, canlıların ihtiyacı, talepleri, bu ihtiyaç ve taleplerin talepleri karşılayacak kudretten mahrum oluş, oluşları. Dolayısıyla biz talep ve ihtiyacı e, herhangi bir canlının talep ve ihtiyacına bakar ve o talep ve ihtiyaçlarını karşılayacak acizlerinden yola çıkarak marifetullah'ı her fertte, her nesnede, her varlıkta görebilmemiz e, mümkün, istihraç etmemiz, istidlal etmemiz mümkün. Şimdi bu metinde dedik ki müşahede-i alem ile istidlal metodu var. Hazreti Üstad alemi müşahede etmiş. İşte bir müşahedeyi zaten onun için Hazreti Üstad sokuyor. Yani Hazreti Üstad nesneleri, varlıkları, canlıları incelemiş. Onlardaki talep ve ihtiyaçları tespit görüyor. Yani bu e, gözü olan herkes bunu zaten görüyor. Ve diyor ki e, bu ihtiyaç ve taleplerin e, varlıklar tarafından e, yerine getirel, getirilemediğini de görüyorum ben. E, çünkü onların iktidarı buna yetmiyor diyor. Dolayısıyla e, talep ve ihtiyaçlarının yerine getirilmesi, e, iktidar sahibi olmayan canlıların talep ve ihtiyaçlarının yerine getirilmesi e, Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla ispat eder diye bu davayı üstadımız böylece delillendirdi. Dolayısıyla burada bu delili inkar etmek aslında senin müşahede ettiğin, gördüğün, gözlemlediğin şuradaki hakikati inkar etmek anlamına gelir ki edemezsin.
Onun için Risale-i Nur'un getirdiği bürhanları inkar etmek demek, gözünle gördüğünü, gözlemle müşahede ettiğini inkar etmek manasına gelir ki hiçbir aklı selimin kabul etmeyeceği bir haldir bu. Bu bir. İkincisi, burada Burhan-ı İnni diye Hazreti Üstadımız bir delil kullanıyor. Burhan-ı İnni, sanattan sanatkarı görmek, eserden ustaya intikal etmek, fiilden faile intikal etmek. Bakınız burada Hazreti Üstad varlıkların, nesnelerin taleplerini, ihtiyaçlarını ve bu talep ve ihtiyaçların giderildiğini gördü Hazreti Üstad. Dedi ki ortada bir eser var. Ben canlıların, bütün varlıkların ihtiyaç ve taleplerinin yerine getirildiğini gördüm dedi. Dolayısıyla bu ihtiyaç ve talepleri o zaman yerine getiren bir usta lazım. Bir sanatkar lazım, birisi lazım. Madem bu varlıklar değil, o zaman bu varlıkların dışında bir zat olması lazım dedi. Çünkü ortada bir eser var. Giderilen ihtiyaçlar ve talepler var. Biz bunları görüyoruz. O zaman bu fiil bir fail ister. İşte o fail, o fail de e, vacibül vücut, vahid-i hak, kerim, rahim, mürebbi, müdebbir olan bir zat olması lazım gelir diye Burhan-ı İnni ile bakın buradaki kullandığı metotla bunu üstadımız ispat etti. Diğer sayfada son iki satırına bakalım. Şimdi ey münkiri cahil ve ey fasıkı gafil. Münkir inkar eden demek. İnkar marifetin zıttıdır. Ey marifeti olmayan, ey marifeti olmayan, cahil ilmi olmayan, ey marifetsiz ve ilimsiz olan, ey tanımayan ve bilmeyen ve ey fasık-ı gafil, ey şehveti, hevesi, aklına, ruhuna ve kalbine galip gelen, akıl ve fikir ile hareket etmeyen, akıl ve fikir ile hareket etmediği için gafil olan insan. Şimdi bu faaliyet, bu faaliyet yukarıda sayılan, az evvel söylediğimiz faaliyet, bu faaliyeti hakimaneyi, basiraneyi, rahimaneyi ne ile izah edebilirsin? Ortada bir faaliyet var ama bu tesadüfi bir faaliyet değil. Hikmetli bir faaliyet, görerek yapılan bir faaliyet, merhamet ederek yapılan bir faaliyet, tesadüfi bir faaliyet değil, rastgele olan bir faaliyet değil, karma karışık bir faaliyet değil, muntazam bir faaliyet, takdir edilmiş, ölçülü bir faaliyet. Bunu neyle izah edebilirsin? Sağır tabiatla mı? Halbuki sağır olan muhtacın sesini işitemez ki ihtiyacını görsün. İhtiyaçlarını fark edemez ki ihtiyaçlarını görsün. Peki kör kuvvetle mi? Göremeyen varlıkları nasıl birbirinden ayırt edip temyiz edecek? Göremeyen ihtiyacını nereden bilecek? Kendisi kör, kendisi görmeye muhtaç.
Tabiat nasıl işitmeye muhtaçsa, halbuki muhtaç olan ilah olamaz. İhtiyaç sahibi ilah olamaz. Kendisini ihtiyaçtan kurtaramayan bir varlık başkasının başkasını muhtaç olmaktan kurtaramaz. Kör kuvvetle mi? Sersem tesadüfle mi? Halbuki bunlar hikmetlidir. Hikmet, hikmet neyi ister? E, fikir ister, akıl ister, şuur ister. Hikmet neyi ister? Yerli yerinde iş yapmayı ister. E peki sersem? Yani aklı başında olmayan, aklı fikri başından uçmuş gitmiş, neyi yaptığını bilmeyen, farkındalığı olmayan tesadüf nasıl bu hikmetli işi yapabilir? Aciz, camit esbapla mı izah edebilirsin? Daha kendisi himmete muhtaç olan iktidarsız birisi bütün kainata söz geçire, geçirerek bir tek ferdin bütün ihtiyaçlarını gider, giderebilir mi? Camit kendisi hayattan mahrum bir kimseye hayat verebilir mi? İşte Hazreti Üstad'ın e, buraya kadar şöyle e, tekrar geriye gelecek olursak, bir özetle gelecek olursak, Hazreti Üstad birinci pencerede müşahede-i alem ile istidlalde bulundu. Burhan-ı inni metodunu e, kullandı. E, talep ve e, ihtiyaçlardan yola çıkarak aciz penceresinden Cenab-ı Hakk'ı e, ispat etti. Cenab-ı Hakk'ı her bir ferdin birer birer ve heyeti mecmuasıyla Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücut, vahid-i ehad, kerim, rahim, mürebbi, müdebbir olduğunu ispat etti. E, isimlerinde, sıfatlarında e, bir ortağının, şerikin olmadığını, e, birer birer her bir canlının e, şehadetiyle hiçbir fertte şirke yer olmadığını, bütününün şehadetiyle de Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının her yeri kuşattığını Hazreti Üstad bize kısaca burada söylemiş oldu. İnşallah e, pencereleri böyle ayrı ayrı kısa kısa videolar şeklinde e, yapmayı planlıyoruz. Ta ki e, aradığımızda her bir pencereyi müstakil olarak bulalım. E, İnşallah ikinci pencereyi de Cenab-ı Hak yapmayı bizlere muvaffak eder. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fi emanillah.